Selamlar arkadaşlar. Kuva silahı nereden nasıl alınır bunu göstereceğim. Buradan Saturn Casino'ya girelim. Tek kişilik mod alın. Çünkü silahınızı çalabiliyorlar. Bir de bu silah size direkt gelmiyor arkadaşlar. Bunun boss'unu alıyorsunuz. Boss'u kestikten sonra gelir. Ortalama bu görev 3 saat sürer.
We received information that somebody vital to our is
Eğer 25 MR'ın altındaysanız bunu almayın.
them.
Ve şunu da söyleyeyim. Aldığınız karaktere göre element değişiyor. Ama artık bunun bir önemi kalmadı. Bunun tablosunu açıklamaya yine de koyarım arkadaşlar. Şunu yakalayalım şöyle. Bu hedefi yakalıyorsunuz. Daha sonrasında azıcık düşman kesiyorsunuz. Bu şekilde ekran kararıyor.
Your part as
Sonra Kuva askeri sizinle konuşuyor. Subject fund diyor. O silahı beğenirseniz alıyorsunuz arkadaşlar. Eğer ki beğenmediniz, beğenmezseniz görevi bitirin. Her görevi bitirdiğinizde silahın rotasyonu değişiyor. Eskiden bitirmenize gerek yoktu. Direkt çıkabiliyordunuz da artık bitirmeniz gerekiyor. Böyle çıkışa giderken adam kesiyoruz. Şu şekilde arkadaşlar sağ tarafta çıktı. Gidelim yanına. Mesela ne çıktı? Kuva Seer çıkmış. Bunu isterseniz basılı tutup alıyorsunuz. İstemezseniz de arkadaşlar görevi bitirmeye gidiyorsunuz şu şekilde. Her görevi bitirdiğinizde silah rotasyonu değişiyor. Tekrardan söyleyeyim. Eğer bitirmezseniz silah rotasyonu değişmeyebiliyor.
Mission complete.
Eğer severseniz de arkadaşlar silah almak isterseniz alıp direkt çıkabilirsiniz. Element değiştirme muhabbetini de göstereyim. Normalde eskiden mesela diyelim manyetik alacaksınız. Mesa'yla giriyordunuz ya da birkaç tane daha karakter var. Onunla girip o şekilde alıyordunuz. Artık bunun bir önemi kalmadı. Şöyle göstereyim. Mesela Kuva Grattler'in element manyetik. Ben buna gidip valans aşırma yapıyorum. Bu 40 level olduktan sonra, yani 5 kere forma attıktan sonra silah yapabiliyoruz bu durumu. Mesela buradan elektrik seçelim. Bakın elektrik oldu. Tekrar basalım. Tekrar manyetik seçelim gibi. Bu şekilde istediğiniz kadar değiştirebiliyorsunuz. Bunu 20 plata alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ya da gidip Eleanor'dan alıyorsunuz. Şöyle göstereyim onu da. Buradan X'e gidiyoruz.
Dediğim gibi bu elementlerin olayını açıklama kısmına koyarım. Linkini oradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Buradan Eleanor'a gidelim. Neredeydi o? Şurada. Burada satılık eşyalara göz at diyelim. Burada element seçici var arkadaşlar. Bunu alırsanız istediğiniz kadar elementini değiştirebiliyorsunuz. Bu şekildeydi. Görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin arkadaşlar.